Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç'ten çok güzel fotoğraflar gelmiş oldu. Erkan Meriç kendi bahçesinde muhteşem bir şekilde tatil keyfi yapıyor ve tatilini oldukça eğlenceli şekilde geçiren Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç her haliyle çok doğal ve tabiatı çok seviyor. Hayvanlarla vakit geçirmeyi, boş zamanlarında doğal tabiat manzarasını seyretmeyi çok seviyor. Ve sizler için oldukça güzel tatil görüntüleri paylaşmaktayım. Ve Erkan Meriç'in daha güzel tatil görüntüleri de gelecek. Sevgilisiyle beraber tabii ki. Bunu da sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.